Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Sovyetler Birliği'nin tarihini anlatacağım. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıda kanalı beğenmeyi, sağ alttaki butona basarak abone olabilirsiniz arkadaşlar. Yaşımı soruyor arkadaşlar, herkes yaşımı soruyor. Ee, yaşım kaç mı diye soruyorlar arkadaşlar. Yani arkadaşlar yaşım benim arkadaşlar. Yani on beş arkadaşlar, on beş on dört yaşlarındayım arkadaşlar. Yani abim ise arkadaşlar on dokuz yirmi yaşlarında arkadaşlar. on beş on dört yaşlarındayım bu arada arkadaşlar, bilmeyen varsa söyleyeyim. on altı on yedi yaşlarında değilim arkadaşlar. Yani arkadaşlar şaka yaptım. on beş yaşını doldurdum, on altıya girmek üzereyim arkadaşlar. Şu anda on altımı kutladım arkadaşlar ama tam bitirmedim on altımı arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Şöyle geçsek çok güzel olur ama. Neyse. Arkadaşlar ayakta anlatayım biraz arkadaşlar. Sovyetler Birliği'nin tarihine geçiyoruz. Sovyetler Birliği bin dokuz yüz on yedi yılında, ay bir saniye. Sovyetler Birliği. Lenin adında bir, bir adam so, so, sosyalist düşünceleri, sosyalist düşüncelerini Rusya'da yaymak istiyordu ve bunun için Rusya'da isyanlar başladı. Ama sonra ise Rusya'dan kaçmak, kaçmak zorunda kaldı ve İsviçre'ye taşındı. Daha sonra ise Almanlar İkinci, Birinci Dünya Savaşı'nda yenileceklerini, yenileceklerini anladıkları, ay, yenileceklerini bildiklerinden dolayı işte Lenin'i Doğu cephesi, Doğu, Doğu'daki işte Rusların yanına göndermişti. Lenin orada İs-, Petersburg'da isyanlar çıkarmış ve bu isyanlar sonucunda bin dokuz yüz on yedi on sekiz yıllarında Sovyetler Birliği hükümeti devirmişlerdi ve Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ni kurmuşlardı. Daha sonra ise Ruslar, Ruslar daha sonra ise Sovyetleri desteklememeye başlamıştı ve Sovyetleri destekleyenler ile Sovyetleri desteklemeyenler arasında büyük çarpışmalar oluyorlardı ve bunun yüzünden arkadaşlar birbirleriyle savaş başlamışlar ve arkadaşlar üç dört yıl süren arkadaşlar Rus İç Savaşı'nda, Rus İç Savaşı'ndan sonra Rus İç Savaşı'ndan sonra Lenin, Lenin ölmüş ve onun yerine Maymun Stalin geçmişti. <laughs> Maymun Stalin ise arkadaşlar bir, birçok acımasızlık yapmış ve, ve ülkeyi terör dönemine sokmuştu. Hem de arkadaşlar Litvanya, Estonya ve Letonya gibi birçok devleti almıştı. Romanya, Bulgaristan gibi devletleri tehdit etmişti. Finlandiya'da ise yenilmelerine rağmen Finlandiya'yı barışa zorlamış ve Finlandiya'dan toprak almışlardı. Daha sonra ise arkadaşlar işte Polonya'da, Polonya'ya Almanlarla birlikte saldırmışlardı ve arkadaşlar Polonya'nın doğusunu ele geçirmişlerdi. Daha sonra ise Almanlar ani Dünya Savaşı'nda ani saldırısı yüzünden arkadaşlar feleği şaşan Sovyetler Birliği hiç toparlanamamıştı. Ama, ama en büyük komutanlarından biri olan, yani Sovyetler Birliği'nin en büyük komutanlarından biri olan Kış yine Çatıyı vurmuştu. Kış gelince ise kış komutan gelince ise kış komutan gidin buradan deyip şöyle şak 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 şey kışlarını vurmuş. <laughs> Kış komutan gelmiş ve onları yok etmiş arkadaşlar. Sovyetler Birliği de ikinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda Doğu cephesini kazanmış. <laughs> Daha sonra arkadaşlar İkinci Dünya Savaşı bittikten sonra arkadaşlar Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri, Sovyetler, Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği sözde arkadaşlar sözde ittifak kurmuşlardı. Siz de zaten bir zaten anlamışsınızdır. Sözde ittifak kurmuşlardı. Kurmuşlardı. Bunu size basit bir şekilde anlatacak olursak arkadaşlar birine gönderme yapıyorum arkadaşlar, göndermeyi. Yani arkadaşlar şöyle bir adil bir seçim yapsak diyelim. Bir adil bir seçim yapacağız. Amerika şöyle diyor. Adil bir seçim yapalım diyor. Birleşik Krallık. Evet, bence de çok adil bir seçim olmalı gerek. Sovyetler Birliği de evet evet adil bir seçim yapacağız. Çok adilce. Herkes birbirine uyum içinde kalacak. Yugoslavya komünist, Bulgaristan komünist, Doğu Almanya komünist, Macaristan e, o da komünist. Yeterince adilce. Evet arkadaşlar, anlamışsınız arkadaşlar. Ve bunun yüzünden arkadaşlar bizim bildiğimiz Cold War başlamış. Cold War'da arkadaşlar birçok savaş olmuştu ve burada birçok insan vefat etmiş ve burada bayağı çok kan dökülmüştü arkadaşlar. Sonra ise arkadaşlar Sovyetler Birliği yıkılmış ve bin dokuz yüz doksan bir yılında arkadaşlar yeni bir yeni bir hükümet gelmiş ve bu hükümet ise arkadaşlar hepimizin bildiği gibi Rusya olmuştu. Rusya ise arkadaşlar ilk başta güç, güçsüz olmuşlardı arkadaşlar. Ama daha sonra Vladimir Putin sayesinde bayağı güçlenmişler arkadaşlar. Ve Gürcistan ve Ukrayna gibi devletlerden toprak almaya başlamışlardı ve ve dünyanın gündemine oturmuşlardı. Hepinize güle güle, hoşçakalın, bay bay. Şak.